Başarılı olmak da bir insan öldükten sonra arkasından söylenecek bir laftır. Çünkü daha hayat hikayesi bitmemiş insanın başarısız olma ihtimali hala vardır. İnsanlar bir işi öğrenmeyi, bir işin deneyimini kazanmayı o kadar basit algılıyorlar ki. Ben babamdan daha önceki yılların tecrübelerini edindiğim halde ve bu sektörde 36. yılım olduğu halde ben hala öğrenciyim. Bir insan kendi işi için 3-5 senesini veremiyor ama başkasının hayalleri için 30 sene çalışabiliyor. Yani sanki insanlar maaşlı çalışmayı böyle bir vebalı, bir hastalıkmış gibi görerek şey yapıyorlar. Hepsi patron mu olacaklar? Babam rahmetli her zaman bunun bilincindeydi. Herkes reis, Kızılderili yok derdi. Yani sonuçta Kızılderili'ye de ihtiyaç var. Ahmet Sabit Bulut, Bulut Makina'nın Yönetim Kurulu Başkanıyım. Babam 1977 yılından itibaren asansör sektöründe görev yapıyor. Ondan önce çeşitli fabrikaların montajında bulunmuş. Bugünkü Omo Deterjan Fabrikası Dilovası'ndaki komple babam montajını yapmış. Çayırova'daki ilk fabrikasının haddanelerini de babam kurmuştur. Öyle temelle başlayıp ondan sonra 1977 yılında kendi çırağının asansör sektörüne girmesiyle ve bir ortaklarının ayrılması nedeniyle benim bir ustam var, bize sahip çıkar demişler. Ondan sonra o yıl itibariyle 3 ortaktan birisi olarak Meksan Kolektif Şirketi'ne ortak oldu. Meksan sizin bildiğiniz binalardaki çeşitli markaların malzemelerini üreten komponent firmasıdır. Hiç kimse bizim ismimizi veya Meksan'ın ismini bilmez. Sadece bizi bilenler binalara montaj yapan firmalardır. Montaj yapan firmalar ancak kapıyı açıp asansör katta değilken bizim markalarımız içeride görünür. Biz bir aslında altyapı firmasıyız. Meksan döneminde de böyleydi. Sonraki 1988 yılında Bulut Makina olarak aynı işi yaptıktan sonra da böyleydi. Bütün mukavemet hesaplarını, bütün mühendislik çözümlerini asansör firmalarına biz yaparız. Onlar çeşitli firmalardan aldıkları ya da bizim gibi bütün malzemeleri tek bir firmadan alarak da binaya alırlar, montajını yaparlar ve üzerlerine kendi isimlerini koyarlar. Biz kuyuyu hiçbir zaman görmeyiz. Kuyunun ebatlarını, ölçülerini bize verirler. Bütün mühendislik çözümleri biz getiririz. Asansörcü de doğru bir çözüm getirdiğimiz takdirde bunu siparişi onaylar ve malzemelerini alırlar, binaya o ölçülerle takarlar.
Babam Kayseri'den buraya geldiğinde bir tane gümüş imameli tesbihle gelmiş. Bütün mirasım bu oğlum derdi. Sıfırdan yapmış. İki nesilde bu kadar yapabildik. <laughs> İlkokuldan itibaren bütün yaz tatillerini, bütün cumartesi pazarı iş yerinde geçirmiş bir adam olarak zaten iş yerine ısınma diye bir derdim hiçbir zaman olmadı. Sürekli olarak yeteneğim doğrultusunda, o gün yapabileceğim şeyler doğrultusunda matkap başında çalıştım, preste çalıştım, kaynakta çalıştım. Bir stajyer gibi her işi yaptım ve babam da bana uyduruk bir maaş verirdi. Liseye geçtik. Lisede öğleciysem sabahleyin gelirdim. Eğer sabahçıysam akşam muhakkak iş yerine gelirdim. Üniversiteye başladık. Teknik resim dersleri aldık. Üniversite birinci sınıfta TSK belgesini aldığımız ilk teknik resimleri ben çizdim. Üniversitenin bitmesi beklenmedi. Sonuç olarak evet mühendisimiz vardı, bir şeyimiz vardı ama o Rapido'yla Aydınger kağıtları üzerine bilenler bilir jiletle Rapido'daki yanlışları silerek ilk TSK belgesini alan teknik resimleri de ben çizdim o zaman. Babam ilkokul mezunuydu ama benim gibi 50 tane mühendisi cebinden çıkartabilecek bir süper bir adamdı, dehaydı. Ben ona çarıklı filozof derim. Çok güzel tespitleri vardı. Şimdi biz neler üretiyoruz? Asansörün makinası ve rayı dışında hemen her şeyi üretiyoruz. AYB Elektronik'te elektronik pano, buton kısımları, yani asansörü çağırdığınız düğmeler, ondan sonra inverterlar gibi ürünler elektronik şirketimizde, AYB Elektronik'te. Mekanik olarak yani içine bindiğiniz kabin, taşıyıcı karkas, karşı ağırlık, makinenin şasesi ve bununla birlikte bütün asansör için gerekli tüm mekanik dizaynlar, üretimler burada yapılıyor. Bizim asansör sektöründeki en büyük özelliğimiz özel tip asansörleri de yapabilmek. Bunu Türkiye'de yaptıramazsın veya dünyada hiç kimsenin yapmaz denilen asansörleri yapıyoruz biz. İçine insan bindiği için insan güvenliğini almak esastır. Yani biz burada bir mal taşıyan bir ekipman yapmıyoruz. İçine insan bindiriyoruz. Siz o insanın ölümüne engel olacak çeşitli ekipmanlar yapıyorsunuz ve bunu yönetmelikler çerçevesinde yapabiliyorsunuz. Bunu ancak yönetmelikleri çok iyi bilen firmalar yapabilir. İşte biz de o firmalar montaj yaparken biz de onlara gerekli ekipmanları üretiyoruz. İnsanı rizikoya sokmadan herkesin beceremeyeceği tipte asansörler ve malzemeler.
Araç asansörü için istediler aslında bunu. Bir mimar bir yanlışlık yapmış. Alt kata araç asansörü iniyor ama binanın kolonu karşısına geliyor. Araba dönerek çıkabilsin istediler. Ve ben bunu yaklaşık bir hafta içinde dizaynını yaptım. Kabin yan duvarlarının bir kenarını da açılacak şekilde köşegen bir kapı tasarladım. Bu şimdi 90 derece birbirine. Bunun 100 derece, 120 derece, 110 derece olanlarının da bütün dizaynlarını tamamladık. Bu da kasası dahil her tarafı camlı bir kapı. Bu eskitme ahşap ve eskitme perforje bir asansör. Bu dairesel kapılı bir asansör. Burada ise şu asansör patentini aldığımız depremlerde ve yangınlarda acil durum kurtarma asansörü. Yani bir pencere, bir kaçış noktası olabiliyor. Bunlar bizim özel olarak yaptığımız işler. Bir binaya ucube bir kuyu bırakmış bir mimarın birisi. Sonuç olarak bugün engelli yönetmeliğinde bir şekilde insanları merdivensiz yukarıya taşımanız gerekli. Ve diyelim ki bir yaşlı var. Nasıl yukarıya götüreceksiniz? Yani bunlara çözüm getiren bir firmayız. En fazla satışı soracak olursanız daha çok Mısır, Fas, Cezayir gibi ülkeler. Yabancı markalarında Türkiye distribütörlüklerini yapıyoruz. Tabii ki hala ağırlığımız üretim. Şu anda da takribi 170-180 kişilik bir kadromuz var. Konutlardaki asansörlerde pek girmiyoruz. Yani onlara girilse mesela çok yüksek adetler çıkabilir ama bizim genelde iş yaptığımız kısımlar özel tip asansörler. Bir iş var, 10 tane asansörün cirosunu yapıyorsunuz ama bir tane asansör kabul ediliyor. Onun için de bizim yaklaşık olarak senede 300-500 arasında bir asansör kapasitemiz var. Üniversiteyi bitirdiğim zaman bana NASA'dan veya MIT'den böyle altın tepsilerle bir şeyler gelecek diye düşünüyordum. <laughs> Onlar gelmedi tabii. Yani ondan sonra ben artık üniversite bitince dedim ki herhalde NASA'ya beni çaycı olarak alırlar. Herhalde elektronik mühendisinden çaycıya itiraz etmezler diye düşündüm. Yani o kadar niyetliydim. Babam da bunu fark etmiş olacak ki ondan sonra iş yerine ya gelin ya da iş yerini kapatacağım dedi. Tabii o gazı yedik. <laughs> Ulan dedik ekmek kapısı gidiyor. Babam benim fikirlerime değer verdi. Ben onun için burada kaldım. Burada kaldığına pişman mısın? Asla değilim. Ben babam gibi huzurlu çalıştığım başka bir tek kişiyi daha bulamadım. Önemli olan aile şirketini kurumsallaştıracak olan içindeki insanlardır, aile değildir. Bunlar ise insanların kafalarını çok karıştırıyor. Gençlerin kafalarını çok karıştırıyor bu kavramlar. Warren Buffett. Bir insan demiş kendi işi için 3-5 senesini veremiyor ama başkasının hayalleri için 30 sene çalışabiliyor. Yani sanki insanlar maaşlı çalışmayı böyle bir vebalı, bir hastalıkmış gibi görerek şey yapıyorlar. Hepsi patron mu olacaklar? Milyarlarca insanın hepsi. Babam rahmetli her zaman bunun bilincindeydi. Herkes reis, Kızılderili yok derdi. Yani sonuçta Kızılderili'ye de ihtiyaç var. Ticareti becerebilen var, beceremeyen var. Biraz önce söylüyorum, ben kendim biliyorum. Eğer ablam olmasın ben burada ticarethane yürütmem. Beceremem çünkü. Yani bu adam her ikisini de beceriyordu. Bunun için bu işletme var. Ama herkes benim gibi kendisinin farkında değil. O ben dünyanın en akıllısıyım. Hayır efendim, en akıllısı falan değilsin. Batmak o kadar kolay ki. Yani bakın, eğer bana değer verecekseniz, şu konuşmayı dinleyen her kimse bana değer verecekseniz 48 yıldır bu işletme ayakta. Bunun için alkışlayabilirsiniz. Ama harika olmak, bir tane olmak. Ha, benim yerimde bir başkası olsa belki bunun 20 katı, 50 katı yapardı. Benim yerimde başka birisi olsa bir sene içinde batırabilirdi. Hiçbir şeyin tecrübesini olmayan gençlere siz kalkın ondan sonra kendi işin için 2 seneni harcayamıyorsun ama başkasının hayali için 30 sene harcıyorsun. O 30 senenin bir 10 senesini harcamadan yapacağın şeyleri, kendine, kendi işin için yapacağın şeyleri nasıl tespit edeceksin? Bir kere piyasa deneyimin olması lazım. Piyasada senin gibi ham armutları yiyecek 50 bin tane yamyam var. Bu arada babamın bir şeyini de söyleyeyim, başarıyla ilgili çok değerli bir laftır. Başarılı olmak derdi bir insan öldükten sonra arkasından söylenecek bir laftır. Çünkü daha hayat hikayesi bitmemiş insanın derdi. Başarısız olma ihtimali hala vardır. Şimdi düşünün, bana da birisi başarılısın ne kadar güzel deyince tüylerim diken diken oluyor. Yani daha benim hayat hikayem bitmedi. Eğer öldüğüm bir gün olursa ve o gün hala bu durumda olursam belki o zaman birileri arkamdan başarılısın diyebilir. Başarı her gün sulanması gereken nadide bir bitkidir. Bir gün sulamazsın ve solar. İnsanlar bir işi öğrenmeyi, bir işin deneyimini kazanmayı o kadar basit algılıyorlar ki. Ben babamdan daha önceki yılların tecrübelerini edindiğim halde ve sürekli yanında bulunduğum halde ve bu sektörde 36. yılım olduğu halde ben hala öğrenciyim.